Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubu alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Merhaba, merhaba, şehri Ramazan merhaba. Merhaba, merhaba, şehri sıyam merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân.
Sevgili izleyenler, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif hoş geldi, sefa geldi. Tüm dünyada e, dolu dolu yaşanmaya da devam ediyor. Yine bir Şehr-i Sıyam programında yine değerli bir konuğumla birlikteyiz. Merkez Beylerçelebi Ulu Camimiz Müezzin Kayyımı Şaban Ünal. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, bugün önemli bir konuya temas etmeye çalışacağız. İlimle ilgili konuşacağız. Hocam, ilim nedir? İlim bize niçin lazımdır? Sorusunu ben size yönelterek buyurun sözü size bırakıyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Şimdi e, ilim nedir? İlim bize niçin lazımdır? Birkaç başlıkla cevap vermeye çalışalım ama merhum Yunus Emre'nin şu şiiriyle inşallah bu açıklamalarda bulunmaya çalışalım. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Okudun da bilmedin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eğer hakkı bilmezsen abes yere gelmektir.
Dört kitabın manası bellidir bir elifte, sen elifi bilmezsen bu nice okumaktır. Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Hocam şimdi bu şiir üzerinde biraz tefekkür edersek, ilim ilk olarak Allah'ı bilmektir. İlim marifetullah'tır. Biz ilim sayesinde, okuduğumuz ilim irfan sayesinde kainatı keşfetmekle, öğrenmekle Hazreti Allah'ın varlığına, birliğine ulaşırız. Bakın Yüce Mevlamız Ali İmran suresinin on sekizinci ayeti kerimesinde Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak, hak ve adaleti ayakta tutarak kendisinden başka ilah olmadığını bildirdi de melekleri ve ilim sahiplerini de buna şahit tuttu. Demek ki Allah'ın varlığını ve birliğini biz sahip olduğumuz ilim sayesinde anlayabiliyoruz. Yine ikinci olarak ilim kişinin kendisini bilmesidir. Biz ilim sayesinde kendimizi, kalbimizi, ruhumuzu, özümüzü keşfederiz. Ne kadar muntazam yaratıldığımızı anlarız. Aynı zamanda kendi acizliğimizi görüp Yüce Mevlamızın sonsuz kudret sahibi olduğunu öğrendiğimiz ilim sayesinde anlarız. Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu, nefsini bilen Rabbini bilir. Yani nefsinin zilletini bilen Rabbinin izzetini bilir. Üçüncü olarak ilim tefekkür için lazımdır. İnsanoğlu ilim sayesinde kendisini geliştirmiş, medeniyetler kurmuş, kainatı keşfetmiş ve Allah'ın sonsuz ilmine, kudretine, Allah'ın sonsuz ilim ve kudrete sahip olduğunu anlamış ve sonuçta ilim sayesinde nereden geldiğini, nereye gittiğini, niçin yaratıldığını tefekkür etmektedir. Yine bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam la ibadete ket tefekkürü, İbad, tefekkür gibi büyük bir ibadet yoktur buyuruyor. Onun için insan bilmezse neyi tefekkür edecek? Yani neyi düşünecek? Mevlamızın her şeyi muntazam bir şekilde yarattığını, şu alemdeki nizam ve intizamın aralıksız devam ettiğini işte keşfederek, öğrenerek, araştırarak ancak elde edebiliriz. Onun için ilim bize tefekkürü öğretir. Allah'ı bilmeyi, tanımayı öğretir.
Yine ilim amel için lazımdır. Biz yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi, namazımızı, orucumuzu, zekatımızı, hasılı bütün ibadetleri nasıl ifa edeceğiz? Nasıl yerine getireceğiz? Bu işin rükünleri nelerdir? Elbette bunu e, ilimle, irfanla öğrenip e, ifa etmeye çalışacağız bu ibadetlerimizi. Ve son olarak şiirin de son mısrasında temas edildiği gibi ilim bir gönüle girmektir. Yani ilim insanlığa hizmet için vardır. İnsanoğlunun şu anda elde etmiş olduğu bu gelişmişlik, bu teknoloji, bu tıp alanında vesaire alanlardaki her bir gelişme, her bir keşif, bunun temelinde insana hizmet, insanlara faydalı olmak yatmaktadır. Onun için ilim bize beşikten mezara kadar lazım olacak bir haslettir kıymetli hocam.
Yani önce dediniz ki akıl Cenab-ı Hakk'ın insana bahşetmiş olduğu büyük bir nimet ve bu akıl e, nimeti sayesinde ilim öğrenecek. Önce Rabbini tanıyacak, sonra kendisini tanıyacak, tefekkür edip kainata bakacak ve insanlara faydalı şekilde de bu ilmi kullanacak.
Evet.
Şimdi ilim demek ki bu anlattığınıza göre faziletli bir amel.
Evet hocam.
İlmin faziletine dair e, ayet ve hadislerden örnek verecek olsak hocam neler söylersiniz?
Hocam elbette ilmin faziletiyle alakalı çok ayet-i kerime, çok hadis-i şerif var. Sadece ben bir cihetinden bakarak bu soruya cevap vermek istiyorum. İlim bizi ilim sahibi olmak, ulema sınıfından olmak, işte bunun karşılığı cennettir. Buna temas etmeye çalışacağım. Bakınız Mevlamız Muhammed Suresinin on beşinci ayeti kerimesinde Estağfirullah. Meselül cennetilleti vu'idel muttakun. Allah'ın müttaki kullarına vaat ettiği cennetin misali şöyledir buyuruyor. Peki müttaki kim? Müttaki Allah'tan korkan, Allah'a karşı gelmekten sakınan demek. İşte cennet takva sahiplerine vaat edilmiş. Peki Fatır Suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde Mevlamız ne buyuruyor? Estağfirullah. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan hakkıyla korkan, sakınan, çekinen, Allah'ın emirlerine, yasaklarına sarılan elbette ancak ilim sahipleridir. Demek ki biz ilim sayesinde takva sahibi olup müttaki sınıfına gireceğiz ki Cenab-ı Hakk'ın müttakilere vaat ettiği cennetine ulaşacağız inşallah. Yine bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadisi şeriflerinde Men seleke tarikan yatlubu fihi ilmen selekallahu bihi tarikan ilel cennet.
İlim tahsil etmek için yollara düşen kimseye Allahü Teala cennete giden yolu gösterir buyuruyor. Demek ki biz bir yola gireceğiz ki o yol bizi cennete götürecek. İşte o yol ilim, irfan, edep, terbiye, ahlak yoludur kıymetli hocam. İşte bu yol bizi cennete ulaştıracaktır inşallah.
Ya bilmek önemli dediğiniz gibi hocam. Hani dışarıdan bakıldığında bir arabayı kullanmak, belki direksiyonu sağa sola çevirmek çok basit gibi gözüküyor ama e, öncesinde bir bilgi birikimi gerektiriyor. Sonrasında işte belli aşamalardan geçerek, değil mi, onu sürme kabiliyetini öğreniyoruz. E, bunun gibi e, dışarıdan çok basit gibi gözükse de ilim, yani bir şeyi bilmek, bilerek yapmak çok önemli.
Evet, evet.
Bir de hocam şöyle deniyor, ilim tahsil etmenin e, dünya ve ahiret saadetine vesile olma durumu söz konusu. E, bu konuyu nasıl izah edersiniz, size sormuş olayım.
Hocam bu konuda Resulullah Efendimizin çok manidar bir hadisi şerifi var. Yani Müslümanlara yol gösteren çok güzel, çok manalı bir hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Men eradet dünya felyettecir ve men eradel ahirete felyetezehhed ve men erade kileyhima felyeteallem. Kim ki dünyayı murad ederse, dünyayı kazanmak isterse o kimse ticaret yapsın buyuruyor. Kim ahireti kazanmak isterse o kimse ilimle, o kimse özür diliyorum, ibadetle, taatla, zühdle, maneviyatla uğraşsın buyuruyor.
İbadetle, evet.
Kim de hem dünyayı hem ahireti kazanmak isterse ilim tahsil etsin buyuruyor. Şimdi bunun üzerinde biraz düşünürsek gerçekten dünyada itibar sahibi insanlar, zengin insanlar, ticaretle meşgul olan insanlar. Ama insan benim dünyadan pek nasibim yok diye kendisini geri çekip ibadete, taata, maneviyata, zühde verirse o da dünyadan sadece nasibi kadar alır. Ama şu da bir vakadır ki, hakikattir ki kıymetli hocam, e, ilim sahibi kimseler başta e, Allah'ın kendisine bahşettiği rütbelerin en yücesi olan rütbeye, ilim rütbesine kavuşur, ahiretini kazanır. Bununla beraber istemese de dünyada da e, layık olduğu itibarı görür.
O ilim onun rızıklanmasına sebep olur.
Sonra rahat bir hayat sürer. Yani ben bu itibarı istemiyorum dese de, yani geçmişteki bakın nice nice alimlerimizin isimleri, künyeleri bize kadar ulaşmış, o ilimleri bize ulaşmış. Bunlar işte Cenab-ı Hakk'ın o insanların O sahip olduğu ilme hürmeten verdiği değeri dünyada bile bu itibarı kendilerine Cenab-ı Hak bahşetmiş.
Evet.
Onun için hem dünyayı hem ahireti kazanmak istiyorsak hocam mutlaka ilim sahibi olmak için mücadele vermeliyiz kıymetli hocam.
Evet hocam. Çok e, güzel değindiniz. Hocam sohbetimizin sonuna doğru e, son olarak söylemek istediklerinizi de alalım.
Hocam şimdi son olarak elbette şöyle diyelim, biz bu işin neresindeyiz? Yani neresinde olmalıyız? Daha doğru ifadeyle. Yine hepimizin bildiği meşhur bir hadis-i şerif ama hakikaten çok ders çıkarmamız gereken bir hadis-i şerif. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki: Udu alimen, ev muallimen, ev müstemi'an, ev muhibben ve la tekunul hamise fetehlük. Ya alim ol, ya talebe ol veyahut da ya alim ol, talebe ol veyahut da muallim ol, yani öğretmen ol.
Hı hı.
Eğer alim olamıyorsan, muallim olamıyorsan o zaman onları dinleyen ol, onlara kulak ver. Veyahut da buna da imkanın yok, o zaman onları seven, onlara destek veren ol. Sakın ola beşincisi olma, helak olursun buyuruyor. Şimdi e, helake düşmemek için, kurtuluşa ermek için mutlaka bizler bu ilim kervanına katılıp bu kervanın içinde yer almamız gerekiyor. Nasıl? Ya ilim öğreneceğiz, ilimle meşgul olacağız, talebe olacağız veyahut da ikinci bir aşama, öğrendiğimiz bu ilmi başkalarına aktarmak için, öğretmek için uğraşacağız. Çok yüce bir rütbedir bu da. Eğer buna imkanımız yoksa, hiç olmazsa o zaman alimin, muallimin olduğu, talebenin olduğu camilere, Kur'an kurslarına gidip oralarda sohbetler, vaazlar dinleyerek kendimizi geliştirmeye, ilim tahsil etmeye çalışacağız. Yani ilme kulak vereceğiz hocam.
Evet.
Bununla beraber dinlemeye de imkanımız yok. Hayat şartları bizi sürüklemiş, almış götürüyor. Sakın ilme karşı çıkmayacağız. Cahilliği özendirmeyeceğiz. Mutlaka ilim irfan yuvalarına maddi manevi destek olacağız. Kur'an kurslarımıza, sonra camilerimize, ilim yuvalarına, Kur'an talebelerine gerek maddi olarak gerekse manevi olarak bütün gücümüzle, bedenimizle onlara destek verip onları sevenler sınıfından olacağız. İşte o zaman kurtuluşa erip helak olmaktan muhafaza olmuş oluruz hocam.
İnşallah.
İnşallah bu hadisi şerifle bitirmiş olalım.
Bu kervana katılıp ilim yolculuğumuz elbette beşikte başlayıp mezara kadar devam eden bir yolculuk olacak. Mevlam bizleri bu hususta muvaffak buyursun inşallah hocam.
Amin hocam. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık hocam.
Hocam Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Ee, izleyicilerimize buradan e, tekrar hayırlı Ramazanlar dileyelim. Hayırlı iftarlar olsun inşallah. Cenab-ı Hak e, bayram sabahına sağlık, sıhhat, afiyetle ulaşmayı e, cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasibi müyesser eylesin hocam inşallah.
Amin. Evet sevgili izleyenler, orucun başladığını merkezi sistemden, merkez camimizden ezan okuyarak haber veren e, Merkez Cami Müezzin Kayyımımız Şaban Hocam'ın anlattıklarını duyduk, dinledik. Bu Ramazan-ı Şerif bazı şeylerin, yeni şeylerin başlangıcı olur ve ilim öğrenmeye her zamankinden biraz daha fazla gayret eden insanlar oluruz. Bu dua ve dileklerle bir başka programda buluşmak üzere hepinize hoşça kalın diyoruz.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana inandık, sana güvendik. Senin verdiğin rızıklarla orucumuzu açtık. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları bağışla.